Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle terazi burçlarımıza değineceğiz. Bir bakalım 2022 Ocak ayında siz sevgili terazi burçları sizleri neler bekliyormuş? Yükselen burçları, güneş burçları, ay burçları, terazi olan ruh taşlarım, sizler de beni dinleyebilirsiniz. Bu benim ikinci kanalım. Bir diğer kanalım Esra ile Tarot Yorumu. O kanalda da aklınızdaki kişiye dair her türlü sorularınızın cevabını bulacağınız açılımlar yapmaktayız. Dileyen arkadaşlarımız bizleri oradan da takibe alabilirsiniz canlarım. Kanalım sevgi paydasında bulunan iyi niyetli herkese her daim açıktır. O yüzden abone olup videolarımızı beğenmeniz yeterli. Haydi bakalım. Şöyle sizlerle bir bakalım sevgili teraziler. Ocak ayında sizleri neler bekliyormuş? Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle Ocak ayı bolluk, bereket, maddi, manevi güçleneceğiniz, rahat bir hayat sürmek için gereken adımları atacağınız, bir yolculuk yapacaksınız. İş gereği bir yolculuk olabilir. Bir yolculuğa çıkacağınız süreciniz olabilir. Bu yolda güzel iş teklifleri alıp da gittiğiniz yerde kalma süreciniz olabilir. Maddi, manevi güçleneceğiniz bir sürecin içerisine gireceksiniz. Özellikle aşk anlamında kalbi boş olanlar bu yolda biriyle tanışacağı. Kalbi dolu olan ruh taşlarımız ise aranızda yol, mekan, mesafe uzaklığı var ise Ocak ayında siz giderek veya karşı taraf gelerek bir birleşme, bir buluşma ve beraber çok güzel yan yana vakit geçireceğiniz bir döngüye gireceksiniz olarak gözükmekte. Zaten seviyorsunuz. Zaten aranızda güçlü bir bağ var ama bir o kadar da bu ilişkiye, bu sürece karamsar baktığınız bir süreciniz var. Neden diye sorarsak aklınızdaki kişi sürekli ya bir tilkilik, kurnazlık yapıyor ya da sürekli merkezi ben.
Ben ne istersem öyle olur, benim kurallarım, benim şartlarım, ben nasıl istersem öyle olmak zorunda dediği bir süreci var. Bu insanla evli de olabilirsiniz, eşiniz de olabilir veya evlilik yolunda hayaller kurduğunuz bir birey de olabilir. Ama onun bu tutumu, onun bu davranışı Ocak ayı içerisinde birazcık sizi karamsarlık düşüncelerine itebilir. Çünkü bu insan birazcık bencil yapıda. Ya Koç burcu zaten ya da Koç burcu özelliklerini doğum haritasında taşıyor canlarım. Ama sadakat ve güven anlamında sizin gerçekten Ocak ayında birazcık tadınızı, keyfinizi kaçırabilir. Yani seviyorsunuz, bir yanınız seviyor, bir yanınız gerçekten sevildiğinizi de hissediyor. Ama şöyle bir dönüp baktığınızda ya gerçekten diyorsunuz ben mutlu aile olmak istiyorum veya mutlu bir aile olmak varken bu insanın huyu, suyu sürekli ben merkezli olması, kendi çıkarlarını, kendi menfaatlerini düşünmesi aramızdaki sadakat ve güven temasını zedeliyor ve bizi ciddi anlamda karamsarlığa itiyor. Ben bunu görüyorum ama o bunu görüyor mu dediğiniz bir süreç yaşayacak olabilirsiniz canlarım. Şu aralar Ocak ayı içerisinde dost gibi görünen düşmanlarınız karşınıza çıkacak. Buna dikkat edin. Yüzünüzde gülen herkesi dostunuz sanıp derdinizi anlatmayın. Eğer ki gerçekten dost sanıp derdinizi anlatırsanız büyük bir öfke patlaması yaşayacaksınız. Çünkü bu insan sizi sırtınızdan bıçaklamak için, size karşı bir düşmanlık yapmak için açığınızı aradığı, açığınızı gözetlediği bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor. Sevgili teraziler, hayat şartları zaten sizi çok yormuş. O kadar yük, o kadar sorumluluk, o kadar sıkıntı sizin sırtınıza yüklenmiş ki bazen önünüzü bile göremeyecek bir raddeye kadar gelmişsiniz. Ya yeter, bütün sıkıntılar beni mi bulur? Bütün süreçler beni mi bulur? Ya da bu sıkıntılarım ne zaman bitecek dediğinizi duyar gibiyim. Evet, Ocak ayı bu sıkıntılarınızı ortadan kaldırmanız için güzel fırsatların açılacağı bir gündeminiz söz konusu. Yani artık alacağınız sorumlulukları, taşıyabileceğiniz bütün yüklerinizi almışsınız. Bundan fazlası yok, bundan üstü de yok. Artık o yüklerden yavaş yavaş arınmaya başlayacağınız bir gündeme gireceksiniz. Kalbi boş olanlar dediğim gibi güzel başlangıçlar yapacak. Ama Ocak ayının sizlere en büyük teması gerçekten dostlarınıza dikkat edin. Dost gibi görünen insanların bir takım düşmanca tavırlarıyla karşı karşıya kalabilir ve gerçekten kendinizi bir anda Eli kolu bağlı hissedip çaresiz hissedebilirsiniz. Çünkü dost görüp kimseye anlatamayacağınız bir sırrınızı, bir derdinizi paylaşırsınız. Bu insan da bunu fırsata çevirip önüne gelene yayar ve sizi gerçekten çaresiz bırakabilir. O yüzden Ocak ayı gerçekten en çok dikkat etmeniz gereken gündeminiz bu. Bir kere hayatınızda sadakat, güven, düşman, sizi karamsarlığa iten her şeyi bir kere sileceksiniz. Bu dost da olsa, aile de olsa, sevgili de olsa, arkadaş da olsa hiç fark etmiyor. Sizin iyiliğinize hizmet etmeyen her şeyi hayatınızdan çıkartıp yolunuza bakacaksınız. Çünkü bakın siz imparatoriçesiniz ya da imparatorsunuz. İkisini de verdim. Yani siz ne istediğinizi bilen, kendi ayaklarınızın üstünde sağlam basabilen, hayatınızı kontrol edebilecek özelliğe sahipsiniz. Bu yüzden düşmanlık mı yaptı sevdiğiniz insan, restini çekeceksiniz. Eğer ki dediğimiz gibi gönlünüz boş ise veya güzel giden bir ilişkiniz var ise bu ilişkide aradaki yollar, mekanlar, mesafeler kapanıyor. Özellikle ilk iki hafta içerisinde, ocağın ilk iki haftası içerisinde yüz yüze gelmeler, uzun zamandır görüşemeyenler, aralarında uzaklık olanların güzel fırsatlar yakalayacağı, görüşme babında güzel fırsatlar yakalayacağı bir sürece de giriyorsunuz olarak gözükmekte canlarım. Bakayım başka ne var? Ocak ayında şundan yakınabilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlasanız da olan mevcut ilişki içerisinde de karşınızdaki insan sevmesini seviyor ama bu hissiyatı göstermekle ilgili ciddi sıkıntılar yaşayacağı bir gündem olabilir. Seviyor ama sunamıyor. Seviyor ama gösteremiyor. Bu durum belki öfke patlamanıza, aranızda yaşanan sıkıntıya, ya hani nasıl bu sevgi? Sevsen gösterirsin. Ama seviyor, bunu gösteremiyor, yansıtamıyor. Yani herkesin bir olmasını beklemeyelim. Karşınızdaki insan da bu sevgiyi göstermekte birazcık sıkıntı yaşayabilir. Bu yüzden hani kesin hüküm vermeden veya tartışmaya girmeden birer kere daha düşünmenizi nacizane olarak kartlarımız sizlere uyarıyor. Ama Ex gelecek mi diye bekleyen, eskinin yolunu gözleyenler için şunu söyleyebilirim. Gelse bile hemen yüz vermeyin. Hemen barışmayın. Bırakın yaptığı hatalardan burnunu sürsün. Zaten sürtmüş. Zaten yaptığı hataların, eksik kaldığı yanların farkına varmış. Ama yine de siz geldiğinde direkt şans vermeyin. Bırakın bu defa size sadakatini ve güvenini ispatlayabilsin canlarım. Evet canlar, Ocak ayı gündeminiz bu şekildeydi. Kendi hikayenizi uyanı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Kanallarımıza abone olmayı, emeğimize saygı göstermeyi unutmayınız. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.